Et yemeye geldik yine. Böyledir. Önceden geldiğimiz bir yere geldik. Oraya video çekmedim galiba ama saçım yine bozuk.
Ben de video çekeyim. Ben de video çekeyim. Şunun arkasında video çekeceğim gözükmesin.
Hı. Böyledir arkadaşlar. Mama yiyeceğiz yani. Ve
Saat altı değil mi? Ha tamam.
böyle de işte şey oluyor. Et kültürü mü denir? Restoranlarda şöyle şey oluyor.
Selam
Şundan oluyor şu havayı almak için. Şunda eti kendimiz pişiriyoruz. Et geliyor. Biz sipariş ediyoruz. Et pişmemiş olarak geliyor.
Zaten çok yabancı duruyor. Biz de yabancıyız da neyse.
Şunlar da işte böyle banchandır, meze tarzı şeyler.
Et yedim artık oldu. Şu an bir şey yok, göstermeyeceğim ama sipariş ettiklerimi söyleyeceğim.
Bunlar işte şu kimchi, şu soğanlı bir şey, şu da soğan.
Tavuk söyledim. Şimdi işte.
Bir de şurada şey, sarımsak var.
Verdim. Biraz yapamam bekliyorum. Şimdi size şeyleri tanıtacağım.
Şurada işte sos ve tuz.
Bu şöyle bir soğan.
Eti ona batırıp yiyorsunuz falan. Normal. Marul. Şurada işte et pişiyor. Şurada ateş falan yapıyorlar.
Göstereceğim.
Şurada da ayarları var ama ayarları bir türlü anlayamadık ama.
Bunu çevirmem var mı?
O yüzden şey, ayarlarda sorun yaşıyoruz. Yani onların yapması gerekiyor. Biz yapamıyoruz. Normalinde e, Korelilerle gittiğinizde Koreliler hani müşteri olan Koreliler kendileri ayarlıyor ama biz yapamıyoruz.
Ha. Şimdi burada et pişireceğiz. Daha gelmedi. Aynen. Yeşil soğan değil. Fazla yeşil soğan değil.
Size göstereyim etimizi. Şu et geldi işte şu şekil. Şu da et şöyle geldi. Bunları biz kendimiz pişireceğiz. Şurada malzemeler var.
Şimdi pişireceğim.
İşte şöyle koydu işte etlere. Şu an pişirmek yapıyor. Böyle.
Senin şey Korean handsome big boy. Diyorum ki senin Korean handsome big boy'un benim.
Evet, Aleyna da olmasa bir boysuz kalacağız.
İyi ki varım değil mi?
Evet, yerim seni.
İyi ki var mıyım?
İyi ki. İyi ki hayatımdasın. O şarkıyı ben yazdım aslında seni düşünerek.
Ya. <laughs>
Bakın tişörtüm çok iyi değil mi? Burada pilav.
O.
Bakın göstereyim. Pilav böyle Aleyna şöyle pişirmek yapıyor. Şeyimiz. Pilavım. Bir fotoğraf. Diyeceğim, ateş çok harda gibi hissediyorum ya.
Yak yazıyor, yak yazıyor, yak.
Nerede?
Şurada yak yazıyor.
Şu an yaklandı mı?
Bence yak lan bu gözlerimin yanlışı gitti.
Şu ne? Bu on yapıyor. on yapıyor. Yani şu an yaktım mesela ama yak gibi değil.
Bastırıp mı yapmamız lazım yani? Acaba?
Yani bilmiyorum. Orayla hiç ilgilenmiyorum. Ben sadece et.
Ah, bana fırladı. Yaktı şu an mesela ama yok değil bence.
Gene ateş yapmadı da.
İşte.
Yan taraftakiler nereli ya?
Bilmem.
Yabancı olduklarını ben Korelilerin sabah sabah soju içmesini algılayamıyorum ya.
Ne oldu?
Güzel.
Bizim şeyimiz nerede bıraktığımız?
Gelecek. İnşallah. Aa yaplandı. Mı?
Yo, aynı.
Yok. Hı.
Uy.
Şurayı alayım ya. Ay çok güzel gözüküyorlar. Yanmasın ne olur. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı yemek istemiyorum işte.
Aa.
Bir daha yaparlar.
Ama senin pilavın gelmeli artık yani. Şuna.
Yapıyor mu acaba?
Bilmem.
Bokkımbap sebzeli falan ya, geç gelmesi normal de.
Ama yine de bu kadar uzun sürmesi bilemiyorum.
Valla ne olmuş ya? Bura bulaşmışım.
Sen üf.
Al aşkım. Ben de şuraya bir mukbang çekeyim. Telefon nerede? Ne? Al. Tamam tamam.